Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi oyuna başlayacağız. Hazır verirse inşallah. Verdi. <laughs> İnşallah kazanacağız. Arkadaşlar bu videoda kupa kasacağız sadece. Başka işimiz yok. Arkadaşımın kanalının adını da yazarım açıklamaya. Burada da söyleyeyim. Kanalının adı Batu Man. Hadi artık yük. Oyuncu yok mu ya? Saat 9. Hadi bir kişi daha gelsin artık. Arkadaşlar sesim kötüyse kusura bakmayın, burnum tıkadı. Ya bir türlü yüklenmedi ya. Aa. Ya baştan girek ya. İkiliye girek. Arkadaşlar biz oyuna girip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi herkes geldi sonunda. Oo. Karşıdakiler iyiymiş. Ben de bu. Şimdi Allah. Batu burada mı? Batu herhalde burada değil ya. Yardım edecektim de.
Allah. Benim her yerim kapalı şu an. Çaprazımda zaten Leon var. Arkadaşlar lütfen abone ve like abone olun ve like atın lütfen. Ben hiç kimseye karışmayacağım. Ya niyete full bize saldırıyorlar. 2-3 takım da bize saldırıyor. Buradan kaçacak yerde yok ki. <clears throat> Ya bot ne yapıyorsun ya? Şimdi hepsi bana saldıracak bunların tekini. Hayır ya. Üçüncü olunca kupa mı geliyordu? Arkadaşımız galiba çok azıcık sinirlendi. Arkadaşlar bence buradan en iyi kostüm köpek balığı Leon. Sizce hangisi en iyi, yoruma yazın. Ama ben fakir gözükmemek için bunu takacağım. Hep pahalı olan mı en güzel olacak?
Ya arkadaşlar, bu arkadaşımla bir Roblox videosu çekiyorduk. Hatta çok onlarca falan çekmiştik. Sonra bir şey oldu ve bizim 5 saatimiz boşuna gitti. Ve videoları da atamadık yani. Videolar boşuna, yani saatimiz boşuna gitti. 5 saatimiz falan. Aa. Ya bu emojinin eskiden şey yoktu ya, hareketi. Hareket yapmıyordu. Klonumu takip edeceğim. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Aa. Hayır dediğimiz kardeş de gitti. Galiba hayırlıymış. Kolaysınız kardeşim ya. Galiba Batu'ya şey çıkmış. Lili. Çok güzel esnedim ama ya. Ya ben niye şimdi bu emoji yaptım ki? Sinirli falan da değilim yani. Batu nerede öldü? Aa.
Bakın şimdi Batu'yu nasıl geriye getireceğim. Okus pokus. Bakın geldi Batu. Geldi başkan. Aa! Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yok ya. Bu benim ya. Bir de benim kardeş. Alabilirsin. Ya beni salın artık. Buradan bir tanesinin adı Leo, diğersinin adı Leon. Uyumlu isimler. Yoksa Leo adlı kişiler Leon mu? Aa! <coughs> Ben kaçıyorum. Buraya da kaçmayacağım. Ben buraya kaçacağım. Kaçacak yer yok ki. Aa! Beni nasıl görmedi? Aa! Ya Batu niye şey yapıyorsun ya? Orada robot gibi duruyorsun. Arkadaşlar bakın şimdi 52 taşla bunu nasıl alacağım? Wow, aldım. Ben soruşturmaya alıyorum. Adamları hükmü veriyor diye. Lan. Burası. Burası kulübüymüş. Aa, Rus kulübüymüş.
Gidiyor. Neyse neyse. Hadi be kardeşim. Böyle bir emoji mi vardı oyunda? Arkadaşlar oyun başlayınca geliyor. Arkadaşlar oyun yüklendi. Yüklendi dedim, oyuncular geldi. Bir tane noob var. Aa! Ya Batu dalma şuna. Öleceksin şimdi. Adama sıra sıra gidiyoruz. Allah! Birazcık sinirlendim arkadaşlar. Aşama şey geldi ya. Gördünüz mü arkadaşlar, adını unuttum. Hayatımda ilk defa görüyorum. Selamünaleyküm. Bunun ultisi 3 tane değil miydi?
Arkadaşlar bu son maç, sinirim bozuldu. Olay var, olay var. Ne diyor oğlum, ben bunu yemem. Botu nereye kaçıyorsun? Kaçacak yer mi bulamadın? Hayır ya. Ya arkadaşlar video bitiyor. Abone ve like atın işte. Hadi görüşürüz.